Hiçbir takım hazır değilken Fenerbahçe lige hazır girdi. O Dünya Kupası arası olmasaydı geçen yıl Trabzonspor'un yaptığını yapabilir, puan farkını orada gaza basıp açabilirdi Fenerbahçe.
Bu arada
Evet.
Trabzonspor otelden ayrılmak üzere sevgili seyirciler. Trabzonspor'un otobüsü şu anda Kadıköy'e doğru hareket ediyor. Etiler'den Avrupa yakasından Anadolu Asya yakasına şu anda hareket ediyor. Saat 17.39. Maça 2 saat 20 dakika kala şu anda Trabzonspor'un otobüsü, kafilesi stada doğru.
Valla erken çıkmaları iyi olmuş. Kilit çünkü yollar.
Evet, yağmur yağınca zaten İstanbul'da ayrı bir trafik oluyor.
Aynen.
Erken gitmekte fayda var. Doğru bir tercih.
Yani
Birazdan Fenerbahçe'de çıkacakmış saat başında.
hayır istediği kadar eskort götürmeye çalışsın. Yol yoksa nasıl götürecek yani?
Aynen, ambulanslar nasıl geçemiyor?
Ha.
Onun gibi oluyor. Yani dediğim gibi Fenerbahçe hazırken Galatasaray ve Beşiktaş, Trabzon onlar zaten hazır değildi ama Galatasaray hiç hazır değildi. İlk 6-7 hafta bocalaması, hani hakem hataları oldu ama oyun olarak da yoktu. O arada Fenerbahçe puan farkını çok açardı. Dünya Kupası sonrası Galatasaray'ın dönüşünü hatırlayın.
Hı hı.
Galatasaray iyi hazırladı o dönemde. Fenerbahçe hazırdı. Hazır takım tekrar o gaza basmış gitmeyen takım, giden takımın ritmi düştü. Yani orada tabii ki oyuncular biz zaten hazırız, çok iyiyiz deyip çok fazla mı idman yapmadılar onu bilemiyorum ama eğer o ara olmasaydı Fenerbahçe puan farkını açar ya da o gaza basıp giden takım durmayacağı, fren yapmayacağı için bence şu anda Fenerbahçe'nin şampiyonluğunda konuşuyor olabilirdik. O Fenerbahçe adına talihsizlik oldu. Galatasaray ise o boşluğu iyi kullandı.
Muhtemel 11'leri bir ekrana getirelim. Tabii yaklaşık bir saat sonra kadrolar belli olacak. Fenerbahçe'de İrfan Can Eğribayat kalede, Perez Salay, Samet Ferdi, Osayi Samuel yok. Sakat, onu hatırlatayım. Evet. İrfan Can Kahveci cezalı.
Evet.
Rossi, Zayis, Arao, Arda, Batshuayi, Valencia. Trabzonspor'a baktığımızda kalede Uğurcan, üçlü bir defans. Eren, Bartra, Hüseyin. Trezeguet, Hamşik, Siopis, Abdülkadir Ömür, Visca, Gomez, Umut 3-5-2. Kadroları değerlendirelim. Önce Fenerbahçe'yi sorayım Gürcan Bilgiç'e. Nasıl bir kadro?
Yani
Biraz böyle hücum ağırlıklı herhalde.
belki Emre Mor olabilir ilk 11'de.
Evet, Rossi tercihi biraz şaşırtıcı geldi burada.
Rossi ama bak Rossi taktik disiplinin içinde çok ideal bir oyuncu. Onur. Yani sol oynuyor diyelim. Adamlar sağdan geliyor. Bakıyorsun orada. Bekin önünde durmuş, o açığı kapamış. Kendi bekine yardım ediyor. Allah var, böyle koşmaktan sakınan, şey yapan bir oyuncu değil. Orada yaptığınız zaman.
Bitiriciliğinden biraz şikayetçi Fenerbahçe taraftarı Rossi'nin. Hani skora daha fazla etki yapabilir diye düşünülüyor.
Bu arada tabii Valencia o da son haftalarda hani penaltıdan gol attı. Onun dışında biraz formu sanki düştü.
Bu Beşiktaş maçı bir sakatlık geçirdi. O oynadı. Ondan sonra dediğin gibi çok geri gelemedi. Ama gene uğraşıyor. Bir de dediğim gibi yani bugün Trabzon takımının Abdullah Avcı'nın yaptığı gibi merkez mi kapatacak? Yoksa ben kendi oyunumu oynayayım mı diyecek. Mesela bu kadro kendi oyunumu oynayayım kadrosu. Şimdi bak, Umut ofansif mi?
Hı hı.
Gomez zaten ofansif.
Evet.
Visca ofansif.
Trezeguet, Abdülkadir.
Trezeguet ofansif. Abdülkadir ofansif.
Yani biraz
Hamsik ile Siopis'e kalıyor merkez.
onlara binecek yük.
Tamam mı? Ama bu sezon yani bu oyuncular eğer Hamsik Siopis ikilisine alternatif olmazlarsa, yani pasta kendilerini göstermezlerse, orada yapılacak mücadelede yardımcı olmazlarsa Trabzon işi çok zor.
Bir de
Yani bu kadro ise eğer. İkincisi, bilmiyorum Zeki ben de aynı düşünüyorum ama bu sezonun
Fenerbahçe çıkıyormuş. Hemen oraya bir Furkan Yıldız'a pas atmam lazım.
tamam.
Virgül koyalım.
Onur Yıldız çok teşekkürler. Samandıra Can Bartu tesislerindeyiz. Fenerbahçe kafilesi şu anda tesislerden çıkışı gerçekleştiriyor. Ülker Stadyumu'na hareket ediyor. Sarı lacivertliler 34. hafta mücadelesinde bu akşam saatler 20'yi gösterdiğinde Fenerbahçe kendi evinde dev maçta Trabzonspor'u konuk edecek. Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe için mutlaka kazanması gereken bir 90 dakika olduğunu ifade etmekte fayda var. Şu anda canlı görüntüler Samandıra Can Bartu tesislerinden Barış Seven görüntüleri sizlere ulaştırıyor. Sarı lacivertler Ülker Stadyumu'na doğru hareket ettiler. Bizler de buradan sözü bir kez daha sizlere bırakalım Onur Yıldız.
Evet, Fenerbahçe'de Trabzonspor'da stada hareket etti sevgili seyirciler. Birazdan statta olacaklar. Stada varışlarını da canlı canlı ekrana getireceğiz. Zeki Uzundurukan'a şunu sormak istiyorum. Trabzonspor deplasmanlarda çok sıkıntı yaşadı bu sene ve bazı maçlarda çok erken kırıldı. 4-7'yi, 5-7'yi birçok maç var. Tabii derbiler bambaşka olur ama Fenerbahçe deplasmanında da böyle bir endişe taşıyor mu acaba Trabzonspor?
Yani Trabzonspor'da saha içi yardımlaşma hiç yok. Oyuncular kapasitelerinin çok altında mücadele ediyorlar. Eğer üçlü savunmayla oynarsa bakıyorum şimdi Eren'in savunma yönü hiç yok. Bartra zaten Pas oyununda var. Çok böyle yıpratıcı, çabuk bir stoper değil. Hüseyin biraz onların içinde. Hoca da çok tutuyor Hüseyin'i. O onu biraz kıvrak buluyor. Onun dışında bakıyorum işte Trezeguet yardıma gelmez. Vişka hiç gelmez. Dediği gibi Gürcan abinin Hamşik'le Siopis'e kalıyorsun. Abdülkadir Ömür'ün de savunma yönü yok. Öndeki Umut Maxi Gomez de hiç yardıma gelmez. Toplu oyunda var, topsuz oyunda hiç yoklar. Yani nasıl olacak? O savunmada zaten Trabzonspor'un Hugo gittikten sonra, Vitor Hugo gittikten sonra
Ama maç 4-4 bitebilir maç. <laughs> Bu kadrolarla.
ha şöyle yani dediğimiz gibi
Değil mi?
Evet, bol gollü bir maç
bu maçta
Alan giderse.
bekleyebiliriz değil mi herhalde?
ya tabii ki Trabzonspor'un hani nasıl bir direnci olacak ya da şöyle Trabzonspor'un hiçbir hedefi yok. Çok rahat. Zaten her takıma yeniliyor. Yenildi sezon boyu. Fenerbahçe'ye kaybetse en ufak bir eleştiri gelmez taraftardan. Kazanırsa tabii ki sezonu kurtarmış olur. O rahatlık olacak ama bu muhtemel kadrodan yani muhtemel hangi kadroyla çıkarsa çıksın formda oyuncusu olmayan bir Trabzonspor'dan Kadıköy'de galibiyet beklemek hayalcilik olur. Ama tabii ki hoca farklı motive eder. Fenerbahçe'nin bu sefer direnci düşük olur, hata yapar. Farklı bir sonuç ortaya çıkar ama normal şartlarda iki takımı teraziye koyduğumuzda bu maçtan Fenerbahçe galip ayrılır. Ama dediğim gibi bir kırmızı kart olur, bir hakem hatası olur. Trabzonspor bu sezon hiç beklemediğimiz bir performans ortaya koyar. Hani derbi performansı. O zaman farklı şeyi konuşuruz ama gidişata baktığımda Trabzonspor'un son oynadığı maça da baktığımda ligin bu sezon en kötü oynayan takımı Trabzonspor. Forması Trabzonspor'u buralara kadar getirdi. İlk yarıda topladığı puanlarla hala tepelerde duruyor. Yoksa Trabzonspor ligin ikinci yarısında çok kötü sonuçlar aldı. Kabus gibi ve